Evet arkadaşlar, bakın burada benim köpeğim Pati var. Kurt köpeği. Ama şurasında birazcık kanıyor. Bir şey olmaz o kadardan. Orada da Hera var. Lex diye bir köpeğimiz de var. O, o tavukların orada. Az önce tarlada gösterdik ya. Orada. Lex. Tarlanın yakınında. Şimdi ben arabama atlıyorum ve dereyi göstereceğiz size. Arabamda dört çarpı dört haberin ol-, haberiniz olsun. Şimdi gidiyoruz dereye. Burada yayanın bahçesi var. Benim babaannemin, babaannem getiriyor bu çiçekleri ormanın içinden. Burayı süslendiriyoruz. Orada aşk merdivenleri var. Evet arkadaşlar, burada da iki tane çadırımız var. Yine Pati geldi bizimle. İki tane çadırımız var. Orada da benim evim var. Sabah çadırımda kahvaltı yaptım. Yumurta yedim iki tane. Üç tane de krep yedim. Burada da benim oyuncaklarımın olduğu kale var. Bir sürü oyuncağım var. Bazıları şimdi İstanbul'da tamire gitti. Tamir olup geri gelecek. Burada da bisikletim var. Şimdi tavukların yanına gidelim isterseniz. İstiyor musunuz? Orada köpek de var. Şimdi gidiyoruz. Orada da iki tane Yasemin ve Çetor var. Atlar. İki tane. Bir tane daha at var. Beyaz at. Arap atı. O ikisi İngiliz atı. Evet arkadaşlar, orada da tavuklar var. Şimdi tavuklara gidiyoruz. Ve abone olup like atmayı unutmayın videonun sonunda izledikten sonra. Bugün yeni bir şeyler öğrendiyseniz abone olun ve like atın. Orada ördekler var ve tavuklar var. Horozlar da var. Orada da bekçi köpeği var. Adını ben verdim. Adı da Rex. Koyunumuz var orada. Bir tanesi yavru. Bir tanesi de annesi. Bakın orada da bekçi köpeği var. Rex. Bakalım yumurta yapmışlar mı diye bakalım mı arkadaşlar? Bakalım mı? İsterseniz bakalım. Bir tane yumurta bulduk. Arkadaşlar orada da bir tane yere yapmış. Oraya da bir tane yapmış yumurta. Bu ikisi ördek yumurtası. Orada da bir tane tavuk yumurtası var. Normalde buraya yapmaları lazım ama dışarıya da yapmışlar. Burada bir tane daha yumurtamız var. Evet arkadaşlar, bakın burada yeni doğan buzağlarımız var. Ve geçen sene doğan buzağlar var. Daha iki hafta önce doğdu oradaki buzağı. Daha iki haftalık o buzağı. Ve güzel bir gün Çilingoz'da yine. Siz de hep sebze yiyin. Sebze yiyin böyle. Hep sebze. Ama organik sebzeler. Şimdi seraya gidiyoruz. Burada da sera var. Orada da bizim traktörümüz var. Burada sera var. Salatalık ektik. Salatalık var. Biber var. Dolma biber var. Ispanak var. Yeşillikler var orada. Burada da biber var. Biber. Burası bütün burası biber. Orada da karşıda da mısır var. Yarısı da karpuz.
Bakın bunlar mısır işte. Orası. Evet arkadaşlar, bakın burada geçen hafta ektiğimiz biberler var. Biber tarlası burası. Bütün bunların hepsi biber. Solda da karpuz ve mısır var. Orada. Bunların hepsi biber. Orada mısır var, karpuz var. Orada mısır ve karpuz var. İşte bunlar karpuz. Gördüğünüz gibi. O taraftakiler de mısır. Bunlar karpuz. Karpuz bunlar. Yavaş yavaş çıkıyor. Her şey zamanla çıkar. Siz de organik şeyler yiyin ve sebze yiyin. Olur mu? Burada da daha ekmediğimiz yerler var. Buraya da çilek ektik. Solumuz. Burası çilek tarlası. Çilek var. Buralara da daha ekmedik.